Leben und niemals ohne mein. Ich schließe die Tür des Apartments, wenn die Party komplett ist. Monika, Sarah, Belinda von Instagram auf meine Gäste.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Gençler bugün bildiğiniz gibi Anneler Günü Wolfteam'de etkinlik yapmış abi. 15 adet şöyle bir M4A1 kasası aldım. 2017 yeni yıl kutusu aldım. 90 adet şampiyona silah kutusu aldım. Silah kutusundan da uzak çıkarmak için aldım arkadaşlar. Malum gençler yıkım oynuyoruz. Benim çarda uzas eksik, UTX var ama ben de uzas çıkarmak için silah kutusu 2 aldım. Pardon, silah kutusu normali aldım arkadaşlar. Bakalım abi dizebilecek miyiz çarı? İlk önce şampiyona kasasından başlayacağız. 90 adet. Raynor çıktı. Buradan hedefimiz UTX ve Alsancak çıkarmak abi. Özel kurt yeteneği de olur. Bakalım devam edelim şöyle. Magnum çıktı. Çok güzel. Magnum yoktu zaten bende. HK Kurt. Çok güzel. Raşit Neo 10 günlük. Güzel. Bu çara gençler 16.000 nakit çektim. 16.000 nakitte de baya baya dizdik yani. Şurada beyin süresiz kullanım diye koymuşlar fakat çıkmaz yani. Yani çıkarmanız bir ihtimal yani. O Allah'ın emri zaten. Çıkaramazsınız yani <laughs> öyle diyeyim. Şu ana kadar çıkaran birisini görmedim ve 10 günlük Alsancak çıktı. Beyin yerine M4A1 Alsancak koysalardı efsane olurdu ya. Ciddi diyorum, efsane olurdu. Magnum geldi gene. M468 TTC'de duvarda koşu 1. seviye. Şöyle M468 geliyor. ETSR Amazon. Bu ETSR'ler falan gençler çok işinize yarar yani yıkımda falan. Bilginiz olsun. ETSR'de güzel silahlardan birisi. 62 adet kaldı. Kovboy dövmesi geldi. İnsan SG. Abi bundan insan SG sağ solda çıksa çok efsane bir şey olur da çıkmıyor abi ya. UTX 15 Ultimate çıktı 10 günlük. Güzel. Özel kurt yeteneği geldi 10 günlük. Bu da güzel abi. Raynor geldi. Benim valla Raynor'a falan ihtiyacım yok da. Benim zaten ateş barut karakterleri falan var tam. Onlarda sıkıntı yok. Bir de gençler son attığım videoda o özel kurt yeteneği 10 günlük çıktı bu arada. Son attığım videoda demişsin işte çarın açılması için yapıyorsun falan filan diye. O konuşmayı falan. Neyse benim çarım var zaten şu an. Şu an benim bir çarım var. İçi full gayet de normal yani. Her çarda olması gerekenlerin aynısı var benim çarda. Eski çarım gibi. Fakat bunların biraz günü düşük. Ve gününü de yükseltirim abi. Nakit çekmek sıkıntı değil. Fakat ban yedikten sonra fazla nakit çekmiyorum oyuna, öyle diyeyim. Yani Bir etkinlik falan olursa çekiyorum. Güçlü kullanıcı geldi 10 günlük. Güzel. Yani öyle gençler. Yani sizin gibi benimki de bir çar yani. Diğer çardan tek eksiği Legend olması. Legend da yok. Bir de rütbesi de düşük. Albay zaten. Hani rütbesine de önem veriyordum da rütbesi sıkıntı değil. Albay da iyi çar yani. Raynor 10 günlük. Yani Raynor'lar gelmeye devam ediyor. Gençler bu arada facecam daha gelmedi diyorsunuz da benim facecam arkadaşlar yurt dışından geldiği için AliExpress'ten geliyor gençler benim kamera. Orada da yaklaşık bir ayda falan geliyor kameralar. Yurt dışından geldiği için. Yaklaşık bir 20 gün sonra gelir falan diye düşünüyorum. Ve eğer 20 gün sonra diyelim gelmedi, kendi telefon kamerasıyla çekeceğim arkadaşlar. Facecam öyle idare edeceksiniz. Yani onu diyeyim. Fazla da bekletmek istemiyorum sizlere. Facecam gelmiyor falan filan yazıyorsunuz, görüyorum gençler. Tüm mesajlarınıza zaten cevap veriyorum. Tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Zaten farkındasınızdır bunun. Yani kaç kişi atıyorum 90 kişi yazdı ya. 90 kişinin 70'ine cevap veriyorumdur. Zaten yorumlarda görüyorsunuzdur. Kalp atın falan filan yazıyorsunuz. Kalp atıyorum. <laughs> Onlarda sıkıntı yok abi. Şu an bayağı bir özel kurt yeteneği çıkardık. Bir tek Alsancak bir 10 günlük daha çıksa efsane olur ya. Yavaş yavaş diziyoruz abi hesabı. Güçlü kullanıcı. Güçlü kullanıcı da geliyor. Efsane ya. Vallahi en ideal kasalardan birisi bu gençler. Bu kasadan tüm silahlar çıkıyor. Bu kasayı alıp hesabınızı dizebilirsiniz yani. En ideali bu. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi şu ejder dövmesinin gücü fazlalaşmış. Bunu da kullanmayı unutmayın. Gene işe yarıyor yani. <laughs> Beğenmemezlik etmeyin yani. Dur. Bakalım Alsancak pençesi geldi. Son kutudan da HK Ultimate geldi. Ve
Ver izin, hiçbir yere gidemezsin, bir yer vermez izin. Peşime adam takıp evimi vizit. İstediğin şey buysa yok bende likit. Sniper ustası Vasili Zaitsev ben. Namerdi alnından vur asili kara 80. Çalsın player'da ritim eksik cowboy. Dinleme istetim seni bu bomba kolabo. Kulüp club blinks on drag by geç. Durup düşün bilip konuş uzak durup paste. Vurup şatı adam gibi rapi yaz be. Demek para her şey tamam öyleyse fuck rap. Mainstream, hey gidi mainstream. Lan fareleri bugün hepsi mainstream. Arabileri çağır giyin G-string. Ne oldu bu endüstri hiç değil musim mi? Müzik sahnelerde beklik. Diz boyu rezillik. Doğru söyledik biz hep çarmıha gerildik. Vakit geldi hey hepiniz çekilin. Bu track iştekin değil fakat genelinde tekilim.
Salla başı, sıkılan yumruk çatlatır taşı. Hayat yük vagonlarındadır ve muhalefet taşır. Sefalet kurtlar sofrasından kalan tek dişim, anlamazsın. Kavga kutsaldır, sus tek fişi. Salla başı, sıkılan yumruk çatlatır taşı. Hayat yük vagonlarındadır ve muhalefet taşır. Sefalet kurtlar sofrasından kalan tek dişim, anlamazsın. Kavga kutsaldır, sus tek fişi.
Ben underground'ın feriştahıyım, bebek dehayım. Seçici geçirgenim, herkese geçirmem belayı. Battle Royale dinlerken siz kaplar semayı. Biz varsak siz yoksunuz, siz topsunuz, çok ayıp. Ha. Gösterip de verme rapiniz kiminin el yordamı. Odana geç ve bekle, geleceğim, önce çek yorganı. Ne kadar söz yazdım bilmem fakat ben sondayım. Kayış koptu bende, iyi değilim, çok zor durumdayım. Sakulta rap söylerse aynen kafalar sallanır. Anlamsız safralar gelir geçer fakat sakın sakın atıp tutma, burası sefalet benim atölyem. Söner meşalen meşkalem kriminal şansölye. Ha. Gerisin yaylar, tersi dönsün madalyonun. Sayen olsan omne sert İtalyan stalyonu. Manitadan boynuz yiyen söz yazıp sikmesin rapi. Tatavadan depresif tavrın, hele ki rotaryen tarzın. Salla başı, sıkılan yumruk çatlatır taşı. Hayat yük vagonlarındadır ve muhalefet taşır. Sefalet kurtlar sofrasından kalan tek dişim, anlamazsın. Kavga kutsaldır, sus tek dişi. Salla başı, sıkılan yumruk çatlatır taşı. Hayat yük vagonlarındadır ve muhalefet taşır. Sefalet kurtlar sofrasından kalan tek dişim, anlamazsın. Kavga kutsaldır, sus tek dişi.
Dinlerken bizi titrer dizin. Hiçbir yere gidemezsin, bir yer vermez izin.
Neyse gençler, bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik.
Peşime adam takıp evimi vizit.
Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar.
İstediğin şey buysa yok bende likit.
Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.